Yepyeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız çok şükür uğraşıyoruz. Maça başlamadan önce videoya like atıp yorum yapıp abone olursanız gerçekten kanalın gelişimi için çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Atanlara da atmayanlara da canları sağ olsun. Bu arkadaş böyle girmiş.
Let's fight side by
Neyse bakalım. Şöyle bir <clears throat> kritiğimizi seçelim. Blue'dan başlayacağım ya. Blue'ya geçeyim. Sonra red falan derken bir A D C'yi deneriz. Bakarız eğer ki agresif oynarsa.
My blade strikes true.
Wanwan'lar genellikle usta oyuncu olmadığı sürece birazcık öyle agresif oynuyorlar. Sola girdim zaten. Yani solo bana göre beşten falan daha kolay. Hmm, Haya ters rotasyon açacak. Blue'dan başlamış.
Hear the whisper of my sword.
Sağ olsun kaleye görüşünü verdi bize karşı ormancının. Hızlı bir şekilde redimizi. Sonra şu yeşilimizi, ikilimizi derken dört level olup bir Wanwan'a bir deneme yapabiliriz. Tamam. Onlar dürtüşüyorlar. Güzel. Ben gelene kadar acele etmezlerse o kadar da çok iyi olur. Hadi be kanka be. Ya, Ling'in şu anki orman kesme hızı birazcık yavaş gibi sanki ya. Şöyle bunu da aldık. Şuradan bir dört olalım. Ama o yetmeyecek gibi geliyor da yok olur mu ya herhalde. Çok az bir şey kalacak. Saldır ona kankam. Şöyle bir...
Soaring fit blade.
Kanka öldün sen. Nereye kaçıyorsun ya? Ver kurtul işte yani. Ne yoruyorsun bizi o kadar? Kanka o yengeci de ben alayım. Güzel. Bu arada arkadaşlar yani bilginiz olsun. Lane'deki arkadaşlar genellikle <clears throat> mesela ormancının size doğru rotasyon attıysa o yengeci orman...
You can't evade me.
Hop. Aa kale gir lan. Neyse tam zorlamayayım. Şuradan teknemizi alalım. Aa yanlış yere attım W. Hehe.
By obsession.
Onu görmediniz. Ling'le hemen Turtle'a başlamak istemiyorum. Şu buff'ımı bir alayım da bir Blue'mu. Yukarıda da bir agresiflik oluyor gibi sanki. Orada onu zorluyor. Smite atmış. Tamam, direkt başlayabiliriz Turtle'a. Direkt başla abi Turtle. Direkt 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 direkt. Dım bı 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 bım bı bı bım.
Hear the whisper of my sword.
<clears throat> Hayabusa bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bizim kaleye hmm, çok iyi tuttun. Öldün kanka sen. Yok öyle. Bu arada bayağı bir öne geçtik arkadaşlar. Yani Forrazi'nin Ling'i erken oyunda öne geçiyorsa yanlış anlamayın da ben bu maça taşırım. Tutamazlar beni. Yani bizimkiler ekstradan satmadığı sürece çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ama bizim kaleye iyi. Hayabusa'yı falan pite sokmadı.
My sword leaves no trace.
İyi bari. Granger'ı kestiler de. Kanka şu an oraya yani gelmem gerekiyor ama.
As the wind.
Şöyle bir redimi falan alayım. Bak Bloom çıkıyor geri ya.
Let's fight side by side this time.
Oo, o da düştü. Ama kanka sen her şeyini kullandın. Zilong'dan mide güzel bir deneme. Eline sağlık dostum bu arada.
There's never a final mission. This world is
Kritiğimiz bitti. Güzel. Şöyle botumuzu alalım. Araba çarpar, Kadita taş falan yapar. Direktmen ultimizi kullanabilmemiz için. Eğer ki arkadaşlar aklınızda olsun. Mesela Ling'tir, Lancelot'tur veya Haya'dır.
Reclaim what I deserve.
Hop bir dakika.
More.
Yok ya, çıkmayacak bir şey. Neyse o botu yapmazsanız mesela Ling'le... O iyi, bizim Granger solo kill attı. Çok iyisin kanka. Ee, yapmazsanız
One sword cuts one's thoughts.
araba gelip çarptığında taş ultiyi yedirttirebilir size Kadita. Ama o bot olursa o kadar hızlı, yani birazcık daha şansınız oluyor. Şöyle bir gelelim buraya. Zınk zınk. Anam beni zıplattı. Çok güzel oldu. Buraya direkt alalım. Anam araba geldi. Kanka yapacak bir şey yok. Şunu alalım gidelim. Güzel.
You can't defeat me.
Kanka o taşın ultisini kullanmadı ki ya. Sen niye öyle gelişi güzel gittin? Ben eşek miyim girmiyorum?
Zilong, let's fight side by side this time.
Ya gel oğlum şunu keselim ya. Ne, nereye gidiyorsun?
Life is a
Neyse. Anam.
It was foolish to provoke.
Kaç kaç kaç. Bak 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 bak. Manyaklara bak. Van Van İlham ulti. Şöyle bir asın pençelerine doğru gidelim.
Soaring Finch.
Ay. Ya Ceci. Yem artık be kankam. Roman çok önünde oynuyor. Öyle bir dava.
As the wind.
Yok kanka ya. Şöyle bakalım şunları bir de.
Go unsung.
Öyle agresif öyle oynarsan, önde oynarsan, sağında solunda kimse yok bana. Öyle gelir seni öperler kanka. Şu adamlara da bakayım.
Fortune favors the persistent.
O gene öldü abi. Bütün lane'ler teker teker düşüyor ya. Abi hangi birine yetişeyim yani? Midim ayrı düşüyor. Aa, gold lane'im ayrı düştü. Top ayrı düşüyor. Bütün lane'ler, lane'ler takır takır düşüyor. Ben ne yapabilirim yani? Şuraya bak. Adamlar ne moral bırakıyorlar ne bir şey. Mental olarak zaten ben düştüm ki oyundan. Şu an skor olarak olmasa bile.
I chose to walk this path alone.
Neyse.
So long. Let's side by side.
Sen öldün. Tabii ya. Çıkmam lazım. Çık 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 çık. Bak. Bak hala geliyor bak.
Light as a feather.
Ama yanlış anlama da kanka. Tamam on iki on dört şu an öndesiniz ama ben size bu maç durum umutsuzluk alacaktım. Ben niye on oldum ya?
Hear the whisper of my sword.
Ben maçı taşırım abi, her türlü vermem. Şu adamlara da biraz ileride şey diyeyim de. Maçı paylaşacağım falan diyeyim de en azından girip takip etsinler ya. Şu an bayağı öndeyim bu arada.
Foolish to
Vurduğum <laughs> yamuluyor.
You can't evade me.
Şu an maçı tutan adam benim ya. Tek adam. Hmm.
As the wind.
Oyundan bu arada. Lan oğlum ölüyordum lan. Manyağa bak. Ben o kadar hasar vuracağını düşünmüyorum. Al öldü. Lan bir blue uğruna var ya. Yok yemez. <clears throat>
So long. Let's fight side by
Oyuna bazen şey yazıyorum. Zaten oyundan böyle görüp de gelen arkadaşlarımız bayağı var. Oyunda da falan konuşuyoruz. Bu arada ekleyen arkadaşları, takip edenleri özellikle onlarla beraber giriyorum yani maça. Şey yapmıyorum öyle. Beraber girip oynuyoruz. O yüzden abone olursanız Ben de neyse Zilong'da kasmış olmaz. Ben zaten öndeyim.
The whisper of my sword.
O yüzden yani takip, oyunda takip edip <clears throat> bu yani buradan abone olup yorum falan atarsanız arkadaşlar, yani ben en azından bir bilmem lazım. Yani yorum atanları özellikle zaten videoya şey yapıyorum. Oyunda takip edip beraber giriyorum.
Bound this place.
Ya van van. O yüzden oyunda da bazen yazıyorum böyle şey diyorum. Maçı paylaşacağım falan diyorum. Orada bir olay var. Bakalım bir, bir şey çıkar mı oradan? Düşünüyorum da. Yok kanka yok. Benlik bir şey yok orada. Ama tamam. Allah öldüm. Y T paylaş bakarız. Şey yaptım bu arada ölüyken arkadaşlar maçı paylaşacağım falan yazdım da. Bak direktmen şeyler Y T paylaş bakarız falan dediler. Şöyle bir bir kozlarımızı lan oğlum oğlum hayırdır lan?
What a strong aura.
Ya bir de şu sıralar şey yapıyorum paso arayüz ayarlarını değiştiriyorum da. O yüzden komboyu tam atam tam atamıyorum, alışamıyorum yani. Bir adam akıllı bir o anam. Lan psikopat herif. Ya bizimkiler var ya, var gücüyle maçı kaybedelim diye ellerinden geleni yapıyorlar ya. Yani bir bekleyin yani, bir ormancınızı bekleyin. Ormancınız bir kendini bir tamamlasın. Bir fight'a hazır olsun ondan sonra yani niye acele ediyorsunuz ki abi?
As the wind.
Kardeşim bu ne ya? Allah Allah, böyle uçak mı uçar?
Draw your sword with the intent to kill.
Ha, kuşçuk geliyor. Güm. Kanka yanlış yere attın ya. Yanlış yere gittin. Ya sen de yürü git. Oğlum ne oluyor lan? Turan taktiği yapıyorlar. Sağlı sollu geliyorlar. Smite'ımız da yok. Onlar Lord'a girerse Lord'u alırlar. Hasar yetmiyor ki. Kanka yanlış yere gittin. Normal şey yapmış olsaydın yeterdi. E bunlar Lord'a girmedi mi?
Taş attım atmadımı görmedim ama. Lord'un yok, Lord'a vurmuyormuş.
There's never a illusion.
<clears throat> Güzel, Van Van düştü. Şimdi sıra bizim sıramız. Yok, çıkmanın <laughs> sırasıymış. Herhalde arkamdan gelemezdi o kadar yani.
Soaring finch.
Benim redimi, benim redimi almak istiyor. Bak gari. Şöyle bir gidelim bakalım bir.
Let the wind guide me.
Ya sen nereye gidiyorsun? Bak yani bizim vuruş mevzimizde tutsan keseriz kanka her türlü. Bu arada Haya deli gibi sattı. Hatta maçı sattı. E biz burada fight, fightlamamız lazım. Bak adamlar eksikler. Çok eksikler abi. İyi. Ben şöyle bir Lord'a bir fokuslayayım. Bizimkiler zaten çatır çutur düşüyorlar. Sen bir gel bakayım bir. Sen de bir şöyle bir.
You fought well.
Oğlum öleceğim lan.
Hear the whisper.
Şuraları bir temizleyelim. Van Van bana galiba sinirlenmiş.
You can't evade me.
Şunu bir alalım bakalım beni.
This world is full of surprises.
İyi, ölümsüzlüğümüz bitti, güzel. Şuradan bir onu bir alalım da bir hazırlayalım.
Draw your sword with the intent to kill.
Da. Yok çık.
Soaring finch.
Güzel, Van Van öldü. İyi lan bizim kaleye vallahi var ya Van Van'ı deli etti. Aldık, hemen çıkalım. Yeniden geleceğim. Araba tek başına mı geldi? Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Manyak mısın sen?
I chose to walk this path.
Maç ne sanırım ya. O da öldü. Yok, şimdi biter. Hadi. Aynen. Arkadaşlar bu şekildeydi bu maçımızda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Hasar tablosunu da göstereceğim bu arada. Bu şekildeydi. Yorumlar, beğeniler vesaire benim kana- yani kanalı on iki nokta dokuz. Bu şekilde takım <laughs> durumu. Şöyle bir like'ımızı atalım kardeşlerimize. Hasar yüzde otuz dört. Bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.